Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Score Hero bölüm 1'e hoş geldiniz. Yanımda Efe var. Efe hoş geldin Efe.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Tamam. 105. bölümdeyiz. Mönchengladbach'la oynayacağız. Bakın Türk var. Özdemir 16 numara arkadaşlar. Geçir. Arkadaşlar olmadı. Şöyle adama geri pas ver.
O adam hep orada.
Oh my god. Arkadaşlar müthiş bir gol atıyoruz. Şöyle gerilere doğru şu Çağlar'a. Çağlar pası. Pası. 12 numara. Kaleci. Şöyle bir pas. Gelişine mükemmel. Mükemmel bir gol. Dur, kapabilirler.
Aynen.
Bu kapmadılar. Sakin, sakin. Sakin oyna. 12 numara. <gasps> Müthiş bir gol. İşte bu arkadaşlar. 106. bölüm. Takım dönüyor mu?
Dönüyor.
Granada. Eski takımım Granada'ydı. Oho, gol yedik bile abi. 70. dakika. Hadi bir beraberlik yap. Abi ne yapıyorsun? Sakin. Ne yapıyor bu?
Ona biraz kısa pas ver.
Dur, orada kimse yok ha. Tamam. Güzel çıktın abi. Şimdi Çağlar'a bir pas. Oradan vurma. Pasını ver. Buradan vur. Müthiş bir gol arkadaşlar. Kağıt üstünde iyi. Dep yapıyor. I am the one. Reklam çıktı arkadaşlar, kusura bakmayın. 107. bölüm. Mücadelede ezeceğiz. Mücadele edeceğiz arkadaşlar. Getafe ile Malaga ve Getafe maçı. Ve penaltı oldu arkadaşlar. Biz kullanıyoruz. Sol ayaklı Çağlar. Müthiş bir gol arkadaşlar penaltıdan. 8. bölüm arkadaşlar. Çağlar göze çarpıyor. Arkadaşlar galiba transfer oldu değil mi Efe?
Aynen.
Oha abi, Ravaşata ile gol attılar. Kaleciyi atalım. Kaleci. Kale adam ol kale. Kale. Şimdi Çağlar'a bir pas düşüncesi. Ve doğru düşünmüşüm arkadaşlar. Bir ara pas. Ah be. Paramı harcamayacağım. Şöyle ileri oyna.
Kaleciye bak da ne kadara geldi. Gördünüz mü? Arkadaşlar. Çağlar. Çağlar düz git abi.
Aa, gitmedim.
Araya bir pas. 14 kaptanımız. Kaptan müthiş bir gol. Muhteşem.
Ben olsam atamazdım.
Sevilla karşısında 1-1'de 2-1 oluyor arkadaşlar. Yine kaleci pasını verdi. 14 numaraya. 4 numara. Ya ne yapıyorsun abi ya? Bunlar çok kötü oynuyor. Hele şu bak bu takımdan gitmeyi çok istiyorum abi. Sırf şu 17 numara için abi. Sırf şu 17 numara için. İğrenç oynuyor. Baksana Çağlar uçuyor abi süratten. Ya hayır. Kusura bakmayın. Arkadaşlar. Dur abi, ne oldu ya? Abi ben video izledim. Al. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Yani sakin olun. Sakin olun yani. Oha ya, bir nereden gelip alıyor? Nereden? Ya kaleci kaptırma sen de be. Kaptırma be. Adam gibi oynayın şunu. Sakin, sakin. Relax olun. Sakin arkadaşlar. Of arkadaşlar. Abi, bu bölümü oynamayacağım. Bu bölümü geçeyim yani.
Hani arkadaşlar böyle bir yerde böyle takılıp hemen geçersiniz ya, o bunda olmuyor.
Aynen işte.
3-4 gün bekletiyor sizi geçmek için.
Aa, ücretsiz. Sakin, sakin. Sakin. Sakin 1-1. Gol atacak. Atın golünüzü. Atın golünüzü. Sakin, kaptırma. Oradan bizimki koşuyor. 17 numara kaparsan çok sevinirim. Sakin. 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 Çağlar sakin. Yürü abi. Yürü. Sakin ol. İçeri geç abi. Birazcık daha içeri geçseydin. Şu şey noktaya.
Bence pas ver.
Offside olursa sıçtık. Offside değil. Hadi abi. Hayır dur.
Evet.
Evet arkadaşlar budur işte. İşte budur arkadaşlar. Teknik direktör bile çıldırdı sevinçten. Arkadaşlar şu sezona gelip bırakacağım.
Bravo. Süper.
Evet arkadaşlar. Avrupa Kulüp Klasmanı arkadaşlar. Birisi geldi. Kusura bakmayın arkadaşlar. Özür diliyoruz Efe'den de. Efe değil mi? Özür diliyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar. Bir şut. Müthiş bir gol. Böyle bir gol yok. Müthiş bir gol ve gol değdik arkadaşlar. Sevilla ile. Hadi abi ya bunu yenelim bunu abi. Yenelim. Sakin Çağlar. Çağlar sakin. Sakin ol. İçeri doğru bir pas. Ne yapıyorsun? Sakin ol. Sakin. Tamam topu kaptık. Kaptık. 14 numara müthiş bir gol atıyor arkadaşlar kaptanımız. Muazzam bir gol. Kornerimizi kullanacağız arkadaşlar. Çağlar'a doğru bir pas. Çağlar pasını veriyor. Oradan bir pas daha. Girişini şut. Mükemmel. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Efe göremedi. Bir yere gitmişti arkadaşlar. Bakın. Böyle geldi. Pasını verdi Çağlar. Ara pas. Müthiş bir gol arkadaşlar. Kornerden golümüz arkadaşlar. Müthiş attık burada da. Avrupa'da formunda 2 lira verdi arkadaşlar bize. Avrupa'da hızlı ilerliyor. 2 lira. Çok güzel. 110. bölüm. O Real veya Malaga söyleyemedim. Arkadaşlar. Efe sence geçer miyiz? Bak tekte geçer miyiz Efe sence?
Bence geçersin.
Bakalım karlı hava.
Geçersen güzel olur.
Aynen. Sakin sakin. Şöyle arabası mükemmel. Atarsan çok sevinirim. Helal be. İşte bu tekte yaptık arkadaşlar. Tekte. Arkadaşlar yakınlarda Water Bottle Flip Challenge da gelebilir. Arkadaşlar Efe ile Double Challenge yapacağız arkadaşlar. Yani bekleyin. Gelecek video. Arkadaşlar buna bir 15 like bekliyorum. Bakın videolarıma abone olunmuyor, izlenmiyor. Yani arkadaşlar birazcık daha takip etmeye çalışın. Anlıyorum. Okulunuz var. Şeyiniz var ama hafta sonu böyle bir like verirsiniz. Bir de yorum yazarsanız çok mutlu, mutlu olurum arkadaşlar. Yani benim için yapın. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de karnem benim takdir aldım. Söylemin ikinci dönemde başladı arkadaşlar.
Umarım herkesin karnesi de öyledir.
Aynen, herkes karnesi güzel olur. Umarım herkes videomu beğenirse yazılarından 100 alır arkadaşlar. Offside oldu. Olsun olsun, sakin sakin. Sakin arkadaşlar. <clears throat> Pas. Sen de at. Sakin. Güzel hareket dedi. İltifatın için sağ ol bilgisayar. Bir orta. Çağlar. Çağlar. Müthiş bir gol Çağlar'dan gelişine sağ ayakla. Aslında ben sol ayaklıyım da. Neyse artık. Müthiş bir ara pas. Bir pas daha. Oradan bir pas daha. Offside. Nicht offside. Müthiş bir pas. Gol arkadaşlar. Müthiş bir gol. Çağlar yoluna mı gidiyor?
Arkadaşlar bir yer kırılıyordu az önce.
Aynen. Stresliyim. Arkadaşlar burada takım değiştireceğiz galiba. Öyle.
Galiba.
Dur, ne zaman geldik bu takıma? Ha. Burada geldik. Tamam. Takımımız değişebilir. Oo, Tottenham. Aa, adamlar çok iyi oynuyor ya. Çağlar. Çağlar.
Şuradan şöyle yandan atmayı denesem.
Öyle olmuyor Efe. Dinleyeceğim. Hadi be arkadaşlar.
Müt.
Hayır.
Abi direkt
Müthiş bir gol arkadaşlar. Yani şimdi sonraki tura geçtik arkadaşlar. Ama ben bunu tekrardan oynayacağım.
birkaç saniye daha gittik.
Bunu açacağım arkadaşlar. Bunu açacağım. Müthiş bir gol arkadaşlar.
Çok dikkat etmelisin. Bir tane canım var.
Arkadaşlar evet. U Barcelona'yla.
Abi Messi var.
Aynen. Messi, Neymar, Suarez üçlüsü. Abi adamlar çaktı ya bize. Oha! Gördün mü golü arkadaşlar? Abi adamlar yazdı bize ya. 4-0 durum baksanıza. Adam şimdi voleyle bir pas. Çağlar'a bir pas. Çağlar Gülten. Çağlar. Kimsesi yok.
Hadi.
Oh my goodness. Mükemmel bir falsolu gol arkadaşlar. Şöyle golümüze bakalım arkadaşlar. Müthiş bir gol. Adam çalınmadık. Müthiş bir gol arkadaşlar.
Hak ettiğini aldım. Malaga Zaragoza diye bir takımmış. Çağlar'a vereceğim dedim. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar kusura bakmayın, ajanımız bitti. Bu videodan bu kadar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.